Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Minecraft'ta tek blok oynayacağız arkadaşlar. Evet, videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olup 15.000 like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şunu bir ön şahıs yapalım. Ön şahıs da doğruymuş. Birinci şahıs işte. Ha, şimdi başlayabiliriz. Tek blok oynayacağız arkadaşlar bugün sizlerle. Gördüğünüz gibi ağaç sandık çıktı. Abi ilk başta niye bunlar çıkıyor? Bunu hiç sevmiyorum ben ya. Atsın ya. Evet ya. Ben atayım diye uğraşıyorum. Abari. Bütün itemler gitti. Evet arkadaşlar. Tabii ki de ben şöyle bir şey yapacağım. Envanter koruya alacağım arkadaşlar. Yoksa ben ölürüm arkadaşlar. Daha yeni bir tane arkadaşlar şey yaptıydım. Doğuyorum ve düşüyorum. Bismillah. Ne oluyor lan? Abi neden ya? Abi hep toprak gelirse çok sevinirim. Neden? Çünkü abi şimdi bir de inek falan çıkarsa yandık. İnek, tavuk, o, bu, şu dedim. Haram olduğu için. Oyun olsa da yemiyorum arkadaşlar ben yani. İnek eti ye, ondan daha iyi.
Aşı olmayacağım dedi. Kafasını yerden yere vurdu. Ama onu tuttular. Onun adını kırdılar. Aşı olacaksın lan dediler. Allah bismillah dediler. Oyun çıkmış dediler. Vay canına dediler. Ana daha yeni karpuz. Ne karpuz ya? Karpuz gelmemiş miydi lan? Bu ne ya? Allah aşkına bir de bu mu geldi? Oyuna bir de bu. Bu ses ne lan? Gidiyoruz kıyamete. İndik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Amanıyam. O filmi bilenler var mı? Gidiyoruz bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Amanıyam. İndik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Allah şimdiden gelmeye başladı birine. Biz bence şöyle yapalım. Anam. Az tamam, burada yapalım. Burada ister misin çocuklar? Sen mi istiyorsun? Aa, besle diyorum. Ana bunlardan mı buğdayla besleniyor? Besleyip besleyip 3 tane şey çıkartacağım bundan. Arkadaşlar işte biz de böyle besliyoruz besliyoruz, yatak yapmak için dileniyoruz. Abi hiç bir yatak yapmak için dilenir mi ya? Hiç hiç görmedim hayatımda. Ama ya. Ama sen de kalmaz. Aa, karpuz. Karpuzcu diyarımıza gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Of of. Canım sıkılıyor. Tabi saat gecenin 3'ü 12 geçiyor. Tabi canım sıkılıyor tabi. Bu ses ne lan? Hadi bakayım. Arkadaşlar. Oy, siz de Bay Doktor izliyor musunuz? Yorumlara yazın lütfen. Ben izliyorum vallahi, çok güzel videolar atıyor. Sese bakın. Mele mele. Abi. Yeter oğlum. Yeter. Artık 10 günde anca inen aşağıya. Gitmesine bakacağım. Ay ne güzel süzülüyor. Dur lan.
Vuramadım lan. Yeminle bulamadım. Ne geldi? Burada mıydı? Burada mıydı? Kız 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 canını. İnek me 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 dedi. İnek me demez ki lan. <laughs> Me der. Koyun me me dedi. Ben ona bir vurdum, aşağı gitti. Ölüşü güzeldi. Allah Allah rahmet eylesin. Canım kurtul. Ne kurtulan? İşte oyun. Oyun. O ne ki ya? Merak ediyorum da. Kırılıyor ama gençler. Neden gelmiyorsun? Neden duymuyorsun? Arkadaşlar daha yeni Among Us çektim. Video kayıt 0 diyordu. Çektiğim halde 0 diyordu. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Korkuttun oğlum beni. Korkuttun. Bakalım. Şöyle bir şey yapacağım. Ben oraya koymadım ki ama. Abicim oraya niye koyuyorsun ya şeyi? Şöyle koyacağız. Bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle. Hı. Buradan şöyle, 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 Şöyle. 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 Evet. Uhu. Yine yine gel bana, kalbine dur sana, seni gibi gönül sözü. Abi gelme ya, git ya, kıyısında durma, gelme ya. Abi istemiyorum, sevmiyorum. Sevmiyorum işte ya. Ana biz koyundan yün yapacaktık la. Koyun niye aşağı attık? Koyunu aşağı attıktan sonra aklına gel. What the? Dırırın. Dırırırın, dırırın, dırırın. Dırırın. Herkes de bayılıyordu ya senin o herkes de bayılıyordu ya senin o videolarına. Oğlum videolarına değil lan. Diyeceğim şeyi unuttum. Katmer mi yaptınız? Oğlu annesine katmer mi yaptınız la diye sorarken. Hele katmer yaptı. <laughs> Allah öyle bir şey olsa var ya çok gülerim. Öyle bir gülerim ki. Aman yarabbim var yarim, hiçbir şey olmazsa sen gözümüzün olmaz olmaz olmaz. Lucky lucky was dead. Siz bir şey görüyorsunuz mu? Arkadaşlar kusura bakmayın. Telefonun ekranı patlak. O yüzden böyle gösteriyor. Özür dilerim. Daha doğrusu size geliyor mu o görüntü bilmiyorum ama yani bayağı bir şey.
Nasıl diyeyim? Ekran patlak olduğu için bembeyaz gözüküyor. Şu an ben burayı zar zor görüyorum. O yüzden hep Minecraft'ta akşam olduğunda direkt sabah yapıyorum. Çünkü hiçbir şey göremiyorum. Mağaraya da şeysiz inmiyorum. Neydi o? Meşalesiz inmiyorum. Her gittiğim yere meşale koyuyorum. Meşale koymazsam ekran bembeyaz oluyor. Bakın bir dakika göstereyim ben size. Görükmüştür az önce çekerken. Ya doğrusu tam bitişe doğru arkadaşlar. Göstereyim daha doğrusu şuradan şöyle ekran görüntüsü diyeyim. Yok. Görükmemiş. Hiçbir şey yok. Ana. Ama niye öyle oldu? Ekran patlak ama. Hı. Herhalde kamerada bozukluk var arkadaşlar. Saat kaç? 21 oldu lan. Vay. Ekran yavaş. Abi ben bunu buraya ne ara koydum? Bak bak. Kafama giyeyim mi? Bal kabağı, bal kabağı. Kafama giydim bal kabağı. Bal kabağı, bal kabağı. Kafama giydim bal kabağı. Şöyle hemen yaptığımız yere koşarak koş. Tam girişe koyalım mı diyecektim. Girişe de yani girişe koyan da ne bileyim yani. Yani girişe koyan da ne bileyim. Bir tuhaf geliyor. Bal kabağı tohumları, karpuz tohumu. Aman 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 aman. Nazar değmesin inşallah. Aman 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 aman. Bal kabağı arıyorum ben ya. Bal kabağı nasıl yapılıyor diye. Bakacaktım. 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 Bulamadım.
Şunu nasıl yapabiliyorum? Onu değil lan. Bal kabağını diyorum. Işıklısını demiyorum ama. Dur şuraya yazalım. Bal. Yazdık mı çıkar herhalde. K B H B. Nasıl lan? Abi bal kabağı nasıl yapılıyor ya? Merak etmiştim ama bal kabağı yapacaktım. Meşale. Aa, yine bundan çıkmış. Arkadaşlar burada kapatıyorum videoyu. Bir sonraki bölümde arkadaşlar.